Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bu hafta inşallah kelime-i şehadetten bahsetmeye çalışacağız. Zira Peygamber Efendimiz aleyhisselam hadisi şeriflerinde Büniyel İslamu ala hamsin, İslam beş şey üzere bina edilmiştir. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şahitlik etmek ve ikamis salati ve itaiz zekati ve haccil beyti ve savmi Ramazan. Namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan orucunu tutmaktır buyurarak Peygamber Efendimiz aleyhisselam hadisi şeriflerinde İslam'ın beş temel esas üzere bina edildiğini bildirmiştir. Ve bu beş temel esasın birincisi kelime-i şehadettir. İslam'ın yani Müslüman olmanın temel esasları diye ifade edilen ve toplumumuzda İslam'ın şartı olarak bilinen bu beş esasın birincisi kelime-i şehadettir. Kelime-i şehadet yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh demek İslam'a girişin ilk adımıdır. Bu cümle tevhidi ve Peygamber Efendimizin peygamberliğini ifade eden iki bölümden oluşur. Kelime-i şehadet getirmekle kişi şunu ifade etmektedir değerli kardeşlerim. Ben tanıklık ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yine tanıklık, şahitlik ederim ki Muhammed onun, Allah'ın kulu ve elçisidir. Başka bir ifade ile ben Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığına, Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna inanır ve tanıklık ederim demektir. Kelime-i şehadeti söylemek değerli kardeşlerim, yani Allah'tan başka ilah olmadığını, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve Resulü olduğunu kalbiyle tasdik etmek manasına gelir. Müslüman olmak için kelime-i şehadeti söylemek temel şarttır. İslam'a girmek için atılan ilk adımdır, imanın özüdür. Tabii ki bunu söyler iken kalben tasdik edilmesi şarttır. La ilahe illallah der iken değerli kardeşlerim, burada ilah kelimesiyle kastedilen tapınılan, gönülden bağlanılan ve kendisine sığınılan, duyularla idrak edilemeyecek varlık kastedilir. Kelime-i tevhidde La ilahe illallah derken la ilahe yani Allah'tan başka tüm ilahların nefyedilmesi gerçek tevhide ulaşmanın ilk şartı olarak zikredilmiştir. Arapça dil bilgisinde la ilahe kelimesindeki la'ya cinsini nefyeden la derler. Buna göre la ilahe demek tapınılacak, gönülden bağlanılacak hiçbir ilah yoktur demektir. Tahiyyatta eşhedü en la ilahe der iken işaret parmağımızı kaldıraraktan tüm ilahları reddederiz. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. İllallah. Redden sonra da bu defa ancak Allah vardır diyerek yalnız Allah'ın varlığını ikrar eder. Bu ikrarımızı şehadet parmağımızla tekit ederiz. Demek ki kelime-i tevhidde ifade edildiği üzere Allah'ın ilahlığını, Rabliğini ikrar için önce Allah'ın yerine geçebilecek, Allah'ın sevgisini perdeleyebilecek, Allah'ın emir ve yasaklarının önüne geçebilecek her şeyi kalbimizden atmamız gerekir. Daha sonra kalbimizin, dimağımızın, gönlümüzün, hayatımızın merkezine Allah ve onun son elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi yerleştirmemiz gerekmektedir. Bu hakikati sevgili Peygamberimiz aleyhisselam hadisi şeriflerinde şöyle ifade eder. Thelâthun men kunne fîhî vecede halâvetel îmân. Üç şey vardır ki bu üç şey kimde bulunursa o kişi imanın tadını almıştır buyurur.
Birincisi değerli kardeşlerim, en yekunallahu ve rasuluhu ehabbe ileyhi mimma sivahuma. Allah ve Resulü diğer her şeyden daha sevimli olması o kişiye. Ve en yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illa lillah. Ve sevdiği kişiyi de yalnız Allah için sevmek. Ve en yekraha en ya'ude fil küfri kema yekrahu en yukzafe fin nar. Küfürden kurtulduktan sonra tekrar inkara düşmekten, küfre düşmekten ateşe atılırcasına nefret etmek, onu çirkin görmektir. Eğer bu üç şey bir kişide bulunursa o kişi imanın tadını almış olur. Ve bu üç esasın birinci sırasındaki kelime-i şehadeti söylemektir. Kelime-i şehadet ile insan İslamiyet'i, Kur'an'ı ve İslam'ın tüm kurallarını Peygamber Efendimizin Allah Teala'dan alıp tebliğ ettiği bütün esasları kabul etmiş olur. Bu toptan kabule icmali iman denir. Tabii ki daha sonra bu toptan kabul etmiş olduğu esasları teker teker inceleyerek, araştırarak tahkiki imana çevirmesi gerekir. Mehmet Akif Ersoy'un ifadesiyle, imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. İnsana değer katan, insana onur, şeref, haysiyet katan bir olan Allah'a ve onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ etmiş olduğu dine iman etmektir. İslam dinine giriş sözleşmesi olarak kabul edebileceğimiz kelime-i şehadetle insan bir takım maddi ve manevi taahhütlerde bulunmuş olur. Yani bir takım sorumlulukları üstlenmiş olur. Değerli kardeşlerim, bir kimse Allah'tan başka ilah olmadığına inandığı, onun varlığını, birliğini, eşi benzeri olmadığını tasdik ettiği halde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini kabul etmiyorum demesi düşünülemez. Böyle bir iman makbul de değildir. Kelime-i şehadet bir bütündür. Yarısına değil, tamamına iman gerekir. Kelime-i şehadeti Rabbimiz kökleri yerde, dalları göklerde olan büyük bir ağaca benzetir.
Ayeti celilede estaizu billah Elem tera keyfe daraballahu mesele. Görmedin mi Allah nasıl misal getirdi? Kelimeten tayyibeten keşeceratin tayyibetin asluha thabitun ve fer'uha fis-semâ. Güzel bir sözü kökü yerde sabit, dalları gökte olan güzel bir ağaca benzetti. Tu'ti ukulaha kulle hinin biizni rabbiha. O ağaç kökü yerde, dalları gökte olan bu ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Ve yadribullahul emsale linnâsi leallehum yetezekkerûn. Öğüt alsınlar diye Allah Celle Celaluhu insanlara böyle misaller verir. Ayette kalbe yerleşerek kök salan kelime-i tevhid, kelime-i şehadet ağacı kökü çok derinlerde olan imanın göstergesi, şiarıdır. İbadetler, hayırlar, hasenatlar, iyilikler, faziletler, güzel ahlak bu ağacın aralıksız olarak verdiği meyvedir. Değerli kardeşlerim, ayet-i celilelerde daha çok Allah Teala'nın birliğine işaret edilir, vurgu yapılır. Ayette Rabbimiz İnneni enallahu la ilahe illa ene. Şüphesiz ki ben Allah'ım, benden başka hiçbir ilah yoktur. Fa'buduni ve ekimis salate li zikri. O halde bana ibadet ve beni anmak için namaz kıl buyurulur. Kelime-i tevhid değerli kardeşlerim, tüm semavi dinlerin ortak esasını teşkil eder. Yani Peygamber Efendimiz'e kadar gelip geçmiş tüm peygamberlerin tamamı Allah'ın birliğini tebliğ etmiştir. Değerli kardeşlerim, Allah sevgisinin önüne geçen, Allah sevgisini perdeleyen, hayatımızda Allah'ın emir ve yasaklarının önüne geçen, dünyevi, nefsani ne varsa hepsini kalbimizden çıkarmamız gerekir. Her şeye değeri kadar kıymet vermeliyiz. Dünya ve dünyalıkları, Kin, nefret, düşmanlık, haset gibi kötü duyguları, şehvet ve nefsani duyguları, arzuları kalbimize yerleştirerek bunların Allah'ın ve Resulünün sevgisini perdelemesine izin vermememiz lazım. Aksi halde Kur'an'daki şu tehditle karşı karşıya geliriz ki Allah korusun. Ayet-i Celile'de Rabbimiz buyurur. Estaizu billah. Kul in kâne âbâukum ve ebnâukum ve ihvânukum ve ezvâcukum ve aşîretukum ve emvâlun iqteraftumuhâ ve ticaretun tehşevne kesâdeha ve mesâkinu terdavneha ehabbe ileykum minallahi ve rasûlihi ve cihadin fî sebîlih. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaretiniz ve beğendiğiniz meskenler, hoşunuza giden evleriniz size Allah'tan ve peygamberinden ve onun yolunda cihattan daha sevgili ise فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللّٰهُ بِأَمْرِهِ. Artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Sadakallahul azim. Allah fasıklar topluluğunu doğruluğa erdirmez buyrulur. Allah korusun değerli kardeşlerim. Ayette Allah ve Resulünün önüne geçen, Allah'ın dininin yolunda çalışmanın önüne geçen baba olsun, o çocuklar olsun, kardeşler olsun, eşlerimiz olsun, aşiretimiz olsun, mallarımız olsun, ticaretimiz olsun, evlerimiz olsun, her ne ise banka hesapları olur, bahçelerimiz olur. Bu dünyada Allah'ın ve onun peygamberinin ve Allah yolunda çalışmanın önüne geçen her şey, eğer onları kalbinize yerleştirirseniz artık Allah'ın emrini bekleyin buyuruluyor. Allah korusun. Yine ayeti celilede bu nefsani arzularının, kendi şehvetinin peşine düşen, onlara kulluk, kölelik yapan, Allah'ın ve Resulünün isteklerini değil de nefsani arzularının kölesi olanlar hakkında da çok şiddetli ayeti celile vardır ki Rabbimiz bu ayeti celilede estaizu billah Eraeyte men itteheze ilahehu hevâ. Kendi nefsinin arzusunu kendisine ilah edineni gördün mü? Efe ente tekûnu aleyhi vekile. Ey Habibim, ona sen mi vekil olacaksın? Em tahsebu enne ekserahum yesma'ûne ev ya'qilûn. Yoksa sen onların çoğunun söz dinleyeceklerini yahut akıllarını kullanacaklarını mı zannediyorsun? İnhum illa kel en'am. Onlar hayvanlar gibidir. Bel hum edallu sebila. Belki gidişat bakımından yolca onlardan daha şaşkındırlar buyurulur. Furkan suresi 44. ayeti celilede. Değerli kardeşlerim, kişi şehadet kelimesi getirmekle Müslüman olmakta ve geçmişte işlemiş olduğu tüm günahları affedilmektedir. Bu da büyük bir nimettir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadisi şeriflerinde bir kul İslam'a girer ve bunda samimi olursa daha önce yaptığı bütün hayırları onun lehine yazılır. İşlemiş olduğu bütün şerler, kötülükler de Allah tarafından affedilir. Müslüman olduktan sonra da yaptığı her hayır için en az 10 misli olmak üzere 700 misline kadar sevap yazılır. İşlediği her bir şer için bir günah yazılır. Tövbe ederse de o günahı da affedilir. Demek ki şehadet kelimesi getiren bir kişi eğer gayrimüslim ise geçmişte işlediği tüm günahları affedilmekte, hayata adeta yeniden başlamaktadır. Ama geçmişinde yapmış olduğu iyilikler, hasenatlar da o zaman kendi lehine yazılmaktadır. Kelime-i şehadet bizler açısından son derece önemlidir değerli kardeşlerim. Bunu küçümsemek, bunu hafife almak, itibarsızlaştırmaya çalışmak küfür emaresidir. Kafir olur kişi. Peygamber Efendimiz aleyhisselam hadisi şeriflerinde Ceddidu imanekum bi kavli la ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur diyerek imanlarınızı yenileyiniz buyurur. Bu sebeple bizler cuma akşamı, yani perşembeyi cumaya bağlayan akşam yatsı namazından sonra tevbe, istiğfar, tecdidi iman ve dualar yaparaktan Efendimiz Aleyhisselam'ın ceddidu imanekum bi kavli la ilahe illallah hadisinin gereğini yerine getirmeye çalışırız.
Evet değerli kardeşlerim, kelime-i şehadet, kelime-i tevhid bizler için adeta tüm İslami kuralların özetidir. Bu sebeple kelime-i şehadet getirmek sadece sözle söyleyerekten kişiyi cennete sokacak bir iş değildir. Kelime-i şehadet ameli de, yani eylemi de gerektirir. Bu sebeple kelime-i şehadetin akabinde kişi kabullenmiş olduğu dinin ve şahitlik ettiği o dinin kurallarının gereklerini de yerine getirmesi gerekir. Rabbim bizleri kelime-i şehadetin, kelime-i tevhidin gereğini yerine getiren kullarından eylesin. Cumamız mübarek olsun.